Merhaba arkadaşlar, Limit Yayınları'nda bir TYT geometri sorusuyla karşınızdayım. Sormuş şekilde şekil 1'de verilen ABCD düzgün altıgeni BF doğru parçası boyunca kesilip AB doğru parçası ile FE doğru parçası çakışacak şekilde AB ile FE çakışacak şekilde şekil 2'deki gibi birleştiriyor arkadaşlar. Kesiyoruz BF boyunca ve AB ile FE çakışacak şekilde şekil 2'deki doğru parçası elde ediliyor. Buna göre ABCD EF düzgün altıgenin çevresi 24 birim olduğuna göre BF üssü uzunluğu, yani şu BF üssü kırmızı noktalı doğrunun uzunluğunu bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle altıgenimizin yani ABCDEF altıgenimiz çevre uzunluğunun toplamı 24 birim. Çevresini altı kenarın toplamı, altı kenarın toplamı arkadaşlar 24 birim ise 24 bölü 6'dan bir kenarı ne olur? 4 birim olmuş olur. Yani bu altıgenin bir kenarı 4 birim olmuş olacak değerli arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar BE orta tabanı şöyle çizecek olursam bir kenarın iki katına eşittir. CD örneğin 4 ise BE nedir? 8. O zaman arkadaşlar yandaki şekil 2'ye geçecek olursak şurası ne olur? CD 4 olduğu için 8 olur. Aynı şekilde şu açımız 120 derece. Şuralarda toplam 90 derece olacak. 30 şurası, 60 şurası, 60 derece. Toplam 90 derece. Şurası 120, 30'a 30. Şimdi arkadaşlar şu uzunlukta 4, şurası 4 ise 120, 30, 30 üçgeninden EF üssü uzunluğu 4 kök 3 olur. Şimdi ise arkadaşlar üçgenimiz şu şekilde oldu. Şöyle çizecek olursak BF üssü uzunluğu x. Şu yükseklik 4 kök 3, şurası 8. Orada da x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 8'in karesinden cevabımız 4 kök 7 çıkar. C şıkkı. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.